Antalya'ya su var mı?
Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, Antalya Valisi Hulusi Şahin'i makamda ziyaret etti. Vali Şahin tarafından karşılanan Bakan Tunç, valilik özel defterini imzaladı.
Yok mu?
Bizim sizden ricamız var.
Ardından basın mensuplarına açıklamada bulunan Bakan Tunç, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Antalya'ya büyük önem verdiğini, şu ana kadar kente iki yüz milyara yakın yatırımın yapıldığını bildirdi.
Şu ana kadar e, iki yüz milyara yakın, e, tabii bu güncellendiği zaman çok daha e, fazla tutar. E, kamu yatırımına sahne olan Antalya'mız e, bu yatırımlar sayesinde de turizmde de gerçekten dünya markası olmaya devam ediyor. Özellikle tarımsal destekler, tarımsal üretim anlamında da e, Antalya'mız e, gerçekten Türkiye'nin gururu olmaya, üretim merkezi olmaya devam ediyor.
Filistin'deki katliamlardan da bahseden Bakan Tunç, hepimizin yüreğini dağlayan bir orada savaş suçu işleniyor. Filistinli kardeşlerimiz genç, çocuk, yaşlı, kadın demeden katlediliyor. Adeta bütün dünyanın gözü önünde bir soykırım yapılıyor. Soykırımın sona ermesi, bu savaş suçunun ortadan kalkması, katliamların sona ermesi için Türkiye olarak bir gayret gösteriyoruz. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan yedi Ekim'den beri orada devam eden saldırılar sonrasında yirmiye yakın devlet başkanı seviyesinde görüşmeler yaptı. Türkiye'nin özellikle Filistinli kardeşlerimizin yanında olduğumuzu gösteriyor. İnsani yardım noktasında başından beri askeri uçaklarımızla yardım götürüyor. Dünyanın sessiz kalması, bu katliama göz yumması, adeta uluslararası kuruluşların Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin ateşkes önerilerini reddederek oradaki savaşın devam etmesi yönündeki kararını da ibretle görüyoruz dedi.
Hepimizin yüreğini dağlayan, orada bir savaş suçu işleniyor. E, Filistinli kardeşlerimiz e, çocuk demeden, yaşlı demeden, genç demeden, kadın demeden e, katlediliyor. E, adeta bir soykırım yapılıyor bütün dünyanın gözü önünde. Tabii bu soykırımın e, sona ermesi, savaş suçunun ortadan kalkması, e, oradaki katliamların durması için Türkiye olarak Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde çok e, büyük bir gayret gösteriliyor. Sayın Cumhurbaşkanımız özellikle yedi Ekim'den bu yana e, devam eden bu saldırılar sonrasında e, yirmiye yakın devlet ve hükümet başkanı seviyesinde görüşme gerçekleştirdi. Oradaki akan kanın durdurulması noktasında büyük gayreti var. Dışişleri Bakanımız yine bölgeye giderek bölge liderleriyle görüşmeler yaptı. İslam İşbirliği Teşkilatı. E, tüm bu gayretler Türkiye'nin özellikle e, Filistinli kardeşlerimizin yanında olduğumuzu gösteriyor. Ve insani yardım noktasında da Başından beri zaten askeri uçaklarımız özellikle Filistinli kardeşlerimize insani yardım götürme noktasında çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Tabii dünyanın sessiz kalması, maalesef bu katliamlara göz yumması, adeta e, uluslararası kuruluşların, özellikle Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin e, ateşkes önerilerini e, reddederek orada barış ve huzurun sağlanmasından ziyade e, oradaki savaşın devam etmesi yönündeki kararlarını da ibretle görüyoruz. Maalesef uluslararası sistem insanlığın sorunlarına çözüm üretemiyor. Orada İsrail bütün uluslararası anlaşmaları e, çöpe atarak, ayaklarının altına alarak Cenevre Sözleşmesi'nden tutun da diğer uluslararası sözleşmelerin tamamını ihlal ederken maalesef uluslararası kuruluşlar da buna sessiz kalıyor.